Konyaaltı Doyran'dayız. Toplamda 10 bin adet ahududu, böğürtlen ve aronya fidanını verdik. Mavi sertifikalı, sarı sertifikalı fidanlar getirdik. Doyran yaylalarını mor meyvelerle donatmayı planlıyoruz. Aynı zamanda pazar değeri çok iyi. Yaklaşık 25 çiftçiye verdik bu bölgede. Şu ana kadar 65 dekar bir alanı aronya bahçesi kurulumunu gerçekleştirdik.
Aronya'yı duyduk, çok iyi bir meyve olduğunu duyduk. Genç bir insan olarak bunu deneyeceğim. Nasıl bir sonuç alacağım bilmiyorum. O yüzden belediyenin böyle bir hibe yapması benim için çok karlı oldu. Bu hibeden faydalanmak bizim için çok güzel oldu. Teşekkür ediyoruz bu destek için.
Bizim burası kırsal kesim. Bütün meyveler var ama burada bizim aronya gibi, ahududu gibi, böğürtlen gibi yeni bir başlattı belediye. Çok güzel bir şey. Buranın en azından kalkınmasının önceliği olur.
Bu fidanlar bize ilaç gibi geldi. Bahçelerimiz yeni meyvelerine kavuşacak. Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.